Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç denemesini çözeceğiz. Bendeki kitapçık A kitapçığıdır. Birinci sorudan başlayalım. Bu tarz sorular sıklıkla gelir. Neler yapacağız birer bakalım. Fen bilimleri öğretmeni çözünme hızına etki eden faktörlerden birini gözlemlemeleri için öğrencilerinden deney düzenekleri hazırlamalarını istemiştir. Öğretmen öğrencilerine hazırlaması gereken düzenekteki değişkenleri tablodaki gibi vermiştir. Bakın şimdi. Bağımlı, bağımsız, kontrol edilen değişken. Genellikle bağımlı ve bağımsız karıştırılabiliyor. Ama ben buradan da kontrol edilen değişkenden de şıklarımdan eleme yapabilirim. Kontrol edilen değişken demek her iki, bakın şuradaki deneyler var ya, her iki deneyde de sabit tutulan, değişmeyen, aynı olan değişkenlerden bahsediyordur. Çözücü ve çözünen arkadaşlar. Çözücü kimdi? Diyelim ki tuzlu su olduğunda çözücü kim oluyordu? Su oluyordu. Çözünen ise arkadaşlar tuz oluyordu değil mi? Çözücünün cinsi, yani içine koyduğum sıvı değişmeyecek. Onun miktarı da değişmeyecek. Çözünen. Diyelim ki ben mesela şıklara baktığımda toz şeker ve ne görüyorum? Tuz görüyorum. Onların hiçbiri değişmeyecek arkadaşlar. Çözünenin maddenin tanecik boyutu. Tanecik boyutu dediğimizde ya ne olacak arkadaşlar? Toz şeker ya da küp şeker. Yani iki deneyde de bunların hiçbiri değişmeyecek. Ben direkt şıklarıma bakıyorum. Bakın zeytinyağı ve su demiş. O zaman ben bunu elerim. Çünkü kontrol edilen değişkende ikisi de ne olmak zorundaydı? Su olmak zorundaydı. Bakın yukarıya da bakalım. Tanecik boyutunun bize değişmeyeceğini söylüyor. O zaman küp şeker toz şeker değil ya ikisinin de küp ya da ikisinin de toz şeker olması gerekiyordu. Bu gitti. B şıkkına baktığımızda bakın yine zeytinyağı ve su. Bir de bakın miktarları farklı. Hayır, ne diyor? Çözücünün de miktarı eşit olacakmış, aynı olacakmış. Bu da gitti. Zaten baktığınızda buraya arkadaşlar küp ve toz şeker. Hayır, tanecik boyda kontrol edilen değişken olduğu için bu da gitti. Buraya baktığımızda ne var burada? Tuz ve toz şeker var. Bakın zeytinyağı, zeytinyağı. Burası doğru. Tamam. Tuz ve toz şeker var değil mi? Bu da ne oldu? Bu da gitti. Geriye bu kaldı arkadaşlar. Şimdi yukarıya bir bakalım. Belki de siz şunlardan dolayı bütün şıkları eleyemeyecektiniz. Nasıl yapacağız o zaman? Şimdi bağımsız ve bağımlı değişkene bakalım arkadaşlar. Bakın bağımlı değişken etkilenen demektir. Yani bir şeyler değişecek ve benim çözünme hızım etkilenecek arkadaşlar. Bağımsız değişkene baktığımda çözücünün sıcaklığı. Arkadaşlar bu tarz deneylerde bağımsız değişken, yani benim neyim değişecek? Sıcaklığım. Sıcaklığım farklı olacak. Geriye kalan her şey aynı olacak arkadaşlar. Değişen şey sıcaklıktır. Bağımsız demek ise arkadaşlar etkileyen demektir. Nasıl etkileyecek işte? Sıcaklığım benim değişerek. Denizli şıkkına baktığımda arkadaşlar bakın.
Toz şeker, toz şeker 10 gram, 10 gram, su, su, ikisi de 100 mililitre, 100 mililitre. Bakın her şey aynı ama sadece benim sıcaklığım nedir? Farklıdır. O zaman ben sıcaklığın çözülme hızına etki edip etmediğini anlayabilirim. Ama şunlardan bir tanesi farklı olsaydı o zaman sıcaklık ve şu olmuş olacaktı. Anlaştık mı? O yüzden benim doğru cevabım Denizli olacak arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda bir öğrencinin basit bir teleskop yapmak için kullandığı malzemeler ve malzemeleri kullanarak yaptığı model aşağıdaki gibidir. Bakın ne kullanmış, malzemeler çok önemli. İnce kenarlı, kalın kenarlı mercekler kullanmış. İnce kenarlı mercekte ben ne elde ederdim? Yakın ve büyük görüntü elde ederdim. Kalın kenarlı mercekte arkadaşlar ne görüntü elde ederdim? Ters bir görüntü elde ederdim. Bana diyor ki öğrenci modeli yaparken biri diğerinin içerisinde rahat hareket edebilecek kartonlardan iki rulo yapıp yapıştırıcıyla sabitlemiştir. Büyük ve küçük çaplı ruloların uçlarını da mercekleri sabitlemiş. Mercek takılı uçlar dışarı bakacak şekilde küçük ruloyu büyük rulonun içerisine yerleştirmiştir. Önce bulutsuz bir gecede küçük rulodaki mercekten bakarak teleskopu test etmiştir. Küçük ruloyu büyük rulo içerisinde hareket ettirerek görüntüdeki değişimleri gözlemlemiştir diyor arkadaşlar. Evet. Bu modelle ilgili hangisi doğrudur demiş. Modeldeki merceklerin ikisini de görüntüyü büyütmek için kullanmıştır demiş. Hayır arkadaşlar. İnce kenarlı mercekte ben görüntüyü büyütürüm. O zaman nedir? Ben biri elerim. Model uzaktaki cisimlerin görüntülerini büyüterek görünmesini sağlar demiş. Evet, modeli soruyor bana. Doğrudur. Küçük ruloyu büyük rulo içerisinde hareket ettirerek görüntünün netliğini sağlar. Bu da nedir? Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Gelelim üçüncü soru. Bu biraz enerji sorusudur. Burada dikkat etmemiz yerler var. Oralardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi diyor ki bana bu soruda şekildeki sürtünmelerin ihmal edildiği. Arkadaşlar enerji sorularında sürtünme var mı yok mu bunu bilmemiz gerekiyor. Bana ne diyor burada? Sürtünmelerin ihmal edildiği, yani ortamda sürtünme yok. Demir bir bilye K noktasından serbest bırakıldığında LMN noktalarına geçerek yaya çarpıyor ve yayı sıkıştırıyor. Şimdi arkadaşlar sürtünmem benim yoksa ben K'daki bıraktığım enerji direkt şuraya ne olur gelir. Azalma olur mu? Hayır, azalma olmaz. Yani benim enerjim neye dönüşmez arkadaşlar? Isı enerjisine dönüşmez. Çünkü sürtünme yok. Bakalım. Şimdi şuraya baktığımızda LM noktaları arasından geçerken bilyenin enerjisinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşür. Bakalım L ve M noktalarına. Bana şurayla şura arasında sürtünme vardır deseydi tamam, ama sürtünme yokmuş. L ve M noktasında ben ısı enerjisine dönüştüremem. O yüzden birinci maddem gitti. Birinci maddeyi ne yaptım? Eledim arkadaşlar. Mutlaka bu eleme yöntemini kullanın. Bilyenin K noktasına sahip olduğu çekim potansiyel enerjisi. Bakın. Potansiyel enerji neye bağlıydı? Ağırlık ve yüksekliğe bağlıydı değil mi? Burada yüksekliğim var. Bir de ağırlığım var. Evet, çekim potansiyel enerjisi var. N noktasındaki kinetik enerjisine eşittir demiş. N noktasındaki kinetik enerjisine eşittir. Çünkü buradaki enerji buraya hop ne yaptı? Dönüştü. Doğrudur diyorum. Çünkü burada artık ne oluyor arkadaşlar? Potansiyel kinetiğe dönüşüyor. Bilyenin K noktasındaki enerjisi yay sıkıştığında esneklik potansiyel enerjiye dönüşür demiş. Evet arkadaşlar, şurada yaylarda ne oluyordu? Esneklik potansiyel enerji vardı. K'daki ne oldu? Buraya geldiğinde potansiyel enerjiye dönüşmüş oldu. Bu da nedir? Doğrudur. O yüzden cevabımız Ceyhan şıkkı olacak arkadaşlar. Gelelim yeni bir iş sorusuna. Şimdi yeni nesil sorular arkadaşlar bu tarzda oluyor. Bunlara alışmamız gerekiyor. Ece fiziksel anlamda yapılan işin uygulanan kuvvet ve alınan yolla ilişkisini incelemek için aşağıdaki hipotezleri kurmuştur. Bakın artık size yukarıda bilgiyi veriyor ve yorumlamanızı istiyor. Ne demiş bana? İş neye bağlıymış? Uygulanan kuvvet ve alınan yola bağlıydı. İşin formülü neydi? Uygulanan kuvvet çarpı alınan yol bana işi vermiş oluyordu. Bakalım diyor ki bana birinci hipotez demiş. Birinci hipotezde uygulanan kuvvetin artması. Bakın birinci hipotezde sadece kuvveti arttırıyorsun ve fiziksel olan yapılan işi de arttırır demiş. İkinci hipotezde cismin aldığı yolun artması fiziksel olarak yapılan işi arttırır demiş. Ece daha sonra kurduğu hipotezleri test etmek için aşağıdaki düzenekleri kurup kuvvet uygulayarak cisimlere belirtilen yolları aldırıyor. Deney sonunda yapılan işleri hesaplıyor. Hangisi yapılamaz demiş. Bakalım. 1 ve 2 düzeneklerine birlikte bakılırsa ikinci hipotez test edilebilir. Bakın 1 ve 2'ye bakalım arkadaşlar. 1 ve 2'ye baktığımda ne diyor? Kuvvetlerim aynı ama benim alınan yolum ne olmuş arkadaşlar? Artmış. İkinci hipotez ne diyor? Cismin aldığı yolun artması fiziksel olarak yapılan işi arttırır. Test edebilir miyim? Evet, edebilirim. Gelelim B'ye. Birinci hipotezin test edilebilmesi için birinci hipotezde kuvvetin artması gerekiyor değil mi? 2 ve 4 düzenekleri birlikte bakılmalıdır. Ben 2 ve 4 düzeneklerine bakıyorum arkadaşlar.
Evet. Birinci hipotezin test edilebilmesi için. Şimdi şuraya baktığımızda arkadaşlar bakın benim ne yapmış? Kuvvetim artmış mı? Evet artmış. Ama bir de ne artmış benim? Yolum artmış değil mi? Yani bu hipotezi yapabilmem için benim yollarımın eşit olması gerekirdi. O yüzden ben bu çıkaramam. Yani B şıkkı yanlıştır. Gelelim Ceyhan şıkkına bakalım. 2 ve 3 düzeneklerinde çift bağımsız değişken vardır. 2 ve 3. düzeneklere bakalım arkadaşlar. 2 ve 3. düzeneklerde baktığımızda bakın kuvvetim artmış, bir de neyim artmış benim? Yolum artmış değil mi? Yani iki tane etkileyen faktörlerim mi artmış? Evet, çünkü işi kuvvetin artması etkiliyor, bir de yolun artması etkiliyor. Bunlar arttığında iş etkileniyor mu? Evet, o yüzden bağımsız değişken vardır diyorum. 3 ve 4. düzeneklerine birlikte bakılırsa, bakalım 3 ve 4'e birlikte bakıyorum. Fiziksel anlamda işle ilgili hipotezlerden hiçbiri test edilemez. Bakın arkadaşlar 3'te de 8 Newton, 4'te de 8 Newton, ikisinde de benim yolum nedir? Aynıdır. Ben bunu ikisini karşılaştırdığımda diyebilir miyim ki test edebilir miyim? Hayır, hiçbirini. Yani şu iki hipotezi de ben burada test edemem. Bu da nedir? Doğrudur. Cevap Bursa şıkkı olacaktır arkadaşlar. Gelelim 5. sorumuza. Evet. Hücrelerde canlılar gibi büyür, belli bir olgunluğa gelen hücreler bölünerek yeni hücreler oluşturur. Hücre bölünmesi gerçekleştirir. Arkadaşlar burada neyi gösteriyor bana? Mayoz bölünmeyi gösteriyor. Hangisi yapılamaz demiş. Anne ve babadan 23 R kromozom bir araya gelmesiyle bebek oluşur demiş. Evet bakın 23 23 gelmiş, 26 kromozom zigot embriyo bebek oluşuyor. Doğrudur. Anne ve babada gerçekleşen mayoz bölünme ile kromozom sayısının yarıya inmesi tür içi kromozomun sabit kalmasına etkili olmuştur. Evet arkadaşlar, mayoz bölünmede tür içi kromozom sabit kalırdı. Bakın 23-23 geliyor ama tekrardan 46'ya tamamlanıyor. Doğrudur. Bebeğin yetişkin bir birey haline gelmesi sırasında gerçekleşen mitoz bölünmeler sonucu oluşan hücrelerin genetik yapısı zigot ile aynıdır demiş arkadaşlar. Zigot bölünme, mitoz bölünmeler geçirirdi. Mitozda kalıtsal çeşitlilik var mıydı? Hayır, yoktu. O yüzden aynıdır diyorum. Şemada gösterilen döngü tüm canlılarda görülür demiş arkadaşlar. Hayır, tüm canlıları kastediyor bana. Tüm canlılarda gözükmez. Yani mayoz bölünme yapamayan canlılar da vardı. O yüzden cevabımız Denizli. Bakın tüm, her zaman, hepsi diye şık görürseniz mutlaka onu 2-3 defa bir düşünün.
Gelelim 6. soruya. Belki bu soru biraz sizi zorlamış olabilir. İki şık arasında bırakıyor insanı. Hani sizin hangi iki şık arasında kalabileceğinizi düşünüyorum. Bir bölünme sırasında homolog kromozomlar yan yana gelerek bazı noktalarda birbirine temas eder. Bu sırada kardeş olmayan kromatitler arasında gen değişimi olur. Bu olayla ilgili hangisi söylenemez? Arkadaşlar, gen değişimi yani parça değişimi yani crossing over oluşumuyla alakalı soru var burada bize. Üreme ana hücrelerinden üreme hücreleri oluşumu sırasında gerçekleşiyor olabilir. Evet arkadaşlar. Çünkü biri annenin, bir de bu homolog kromozomlar neydi? Biri anneden, bir de babadan geliyordu değil mi? O zaman üreme hücreleri olabilir. Gen yapısı farklı hücreler oluşur demiş arkadaşlar. Hayır, gen yapısı farklı hücreler oluşmaz. Benzer hücreler oluşur, öyle değil mi? Yer değiştiren genler işlevlerini kaybederek canlının yeni özellikler kazanmasını sağlar. Zaten bu gen değişimi, ya parça değişimi pardon, neydi? Kalıtsal çeşitliliği sağlardı arkadaşlar. Bu da doğrudur. Olayın gerçekleştiği bölümde canlının kromozom sayısının tür içinde değişmeden aynı kalmasına rol oynar. Arkadaşlar bu mayoz 1 evresinde gerçekleşirdi ve mayoz 1 evresinde benim kromozom sayım yarıya inerek ben ne yapıyorum onu? Tür içinde aynı kalmasını sağlıyorum. Bu da nedir? Doğrudur. Ama yanlış cevap arkadaşlar Bursa olacaktır. Gelelim 7. soru. Basit bir soruydu. K ağacı L ağacını da M ağacını bir yaprakla göstermektedir. Hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Tabii ki de K evreni gösterir. L Samanyolu gök adasını, M ise arkadaşlar ne gösterecek? Güneşi gösterecektir. Yani en kapsamlıdan yavaş yavaş en kapsamsıza doğru ne yaptım gittiğimde cevabımın Adana şıkkı olduğunu görüyorum. Gelelim 8. soru. Burada çok fazla kinetik enerji ile alakalı soru var. Sizler için de güzel olduğunu düşünüyorum. Yani tekrar etmiş oluyoruz bu şekilde de. Diyor ki bana buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Bakın Y kütlesi X kütlesinden fazladır. Lütfen sorularda her bize ne veriliyorsa her yeri mutlaka okuyalım. Çünkü oralarda bizlere ipucu vermiş olabilir. Aynı maddeden yapılmış büyüklükleri farklı X ve Y kürelerinin yükseklikleri eşit rampalardan serbest bırakıldığında zemindeki özdeş karton kutulara çarparak sürüklediği gözlemlenmiştir diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar yukarıya baktığımızda yükseklik olduğu için bizim neyimiz vardır? Potansiyel enerjimiz vardır. Arkadaşlar potansiyel enerji ağırlık ve yüksekliğe bağlı olduğu için Y'nin potansiyel enerjisi nedir? Daha fazladır değil mi?
Bunu bilmemiz gerekiyor. Hem X hem de Y küreleri konumlarından dolayı çekim potansiyeli enerjiye sahiptir. Doğrudur. Cisimler serbest bırakıldığında çekim potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ne yapıyordu? Aşağı doğru indiğinde kinetik enerjiye dönüşecekti. X ve Y kürelerinin cismi sürüklediği mesafeler eşittir demiş. Hayır arkadaşlar, eşit değildi. Çünkü diyelim ki bakın bunun ağırlığı 10 olsun. Bunun ağırlığı 5 olsun. Yüksekliğimiz 2 metre.